Evet sayın seyirciler, ben B T P T V'de Abdi İyi Sunan'la karşınızdayım. Günün ilk sıcak haberleriyle karşınızdayız seyirciler. Sinekler yolunu kaybedince yanlışlıkla Afrika'ya uçtular. Karınca sürüleri ineklere gıdıklayınca inekler damdan fırladı. Evet, sıradaki haberimiz dünyayı çok risk eden bir haber. Mars'a meteor çarptı ve Mars yerinden tam tamına otuz bir santim oynayarak dünyaya tehdit oluşturdu. Evet, yazın gelmesiyle birlikte küresel ısınmanın etkisiyle birlikte denizler eridi, insanlar çöp oldu. Şimdi sırada bu haftanın ilginç haberleriyle birlikte karşınızdayız efendim. İstanbul Osmaniye'de yolda gördüğü adamı tipini beğenmeyip bıçakladı. Evet, bir enayi bir bardak çayı otuz beş bin liraya içti.
Garson bey.
Biz ablamla geldi. Dedi ne yapıyorsun falan dedi böyle. Ondan sonra dedim ben de senin ananı sikeyim.
Buyurunuz efendim.
Eyvallah kardeşim. Ben de senin ananı sikeyim. Ben işte hesabını ödeyeyim.
Yok kardeşim. Yok. Yok. Hayır.
Dur ben ödeyeceğim.
Hayır. Gel garson.
Dayı.
Fiyat.
Buyurun hesap.
Gözlerim görmüyor, söylesene.
otuz beş bin lira.
Yani.
Nakit yoksa temassız ödemeyle de alabilirim.
Dur dayı. Ben ödeyeyim dayı.
Ne nakit var kaç? Ee, vereyim ben böyle. Hepsini tomar çek. Çok var, sayamıyorum. Al kardeşim. otuz beş bin T L.
Enayi. Evet, maskesini takmayan bir adam ceza yedi ve polislere beni öldürün, beni öldürün diye isyan edip kendini yerlere attı.
Dur dur. Maske, maske nerede?
Efendim memur bey. Evde unuttum abi.
Dalga mı geçiyorsun lan?
Vallahi evde unuttum.
Dur, adli işlemleri başlatıyorum.
Abi ne olur yapma. Abi yapma, gözünü seveyim yapma.
Yazdım.
Abi aya elini ayağını. Beni öldürün. Öldürün beni. Öldürün.
Lan kalk lan, ne yapıyorsun lan?
Öldür beni. Öldürün beni. Öldürün. Öldür beni. Ne olur. Öldürün beni.
Kalk, ne yapıyorsun?
Öldür. Yapma ne olur öldür.
Oğlum kalk lan kalk.
Öldür beni. Bırak. Öldür beni.
Evet. Evet. Evet sayın seyirciler, şu an çok sıcak bir haberle karşınızdayız. İnanamıyorum. Kendine oy verdiği sandıktan sıfır oy çıkınca dolar yükseldi.
Evet efendim, sıfır oy aldınız, ne düşünüyorsunuz?
Vallahi bilmiyorum ya, kendi sandığımdan sıfır oy çıktı. Kendime de oy atmamışım. Allah böyle am... İnanamıyorum. İna inanamıyorum.
Beyefendi ayıp. La ilahe.
Evet, sıradaki haberimiz polisleri görünce ceza yememek için namaza durdu. İzliyoruz.
Allah kabul etsin. Allah kabul etsin.
Evet, son haberle beraber karşınızdayız efendim. Evet, evde canı sıkılan bir adam tek başına Rus ruleti oynayıp öldü. İzliyoruz.
Öyle işte kanki.
Lan! Lan silah buldum lan! Lan silah yok oğlum ya.
Oğlum hadi oyun oynayalım lan.
Lan oğlum Allah Allah.
Oynamazsan oynama lan, ben oynarım.
Lan! Lan Şemsi! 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 Lan Şemsi! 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 Evet, B T P T V ana haber bülteninin sonuna daha gelmiş bulunmaktayız. Evet, seneye ilginç haberlerle beş ile birlikte karşınızda olacağız efendim. Bizi takip etmeyi unutmayın.